Risale-i Nur dahilde niza çıkarmak istemiyor. Sebebi bu. Bir de bunlarla mücadelede ya aynı metodu kullanacaksın veyahut mağlup olursun. Şimdi bir Müslüman hangi vicdanla, hangi insafla, hangi merhametle, hangi dinle, hangi imanla bir evde bir komünist var diye gidip o evi bombalayıp evde ne var ne yok öldürebilir mi? Müslüman yapabilir mi bunu? Yapamayınca mağlup duruma düşüyor. Onun için dahilde niza, dahilde fitne çıkarmak caiz değildir. Demek ki bir adamın 10 tane iyi hasleti var, bir tane kötü hasleti var, hoşuna gitmiyor. O adamın aleyhinde bulunmak, o adamı tenkit etmek yahut daha kötü şeyler düşünmek onun hakkında caiz değil. Onun 10 tane masum sıfatı var, bir tanesi senin işine gelmiyor. O da kötü mü belli değil ama senin işine gelmiyor. Onun için mü'mine, nurcuya, tarikatçıya, nakşibendiye, kadiriye değil, mü'mine, iman eden kimseye. Bu bilhassa çok mühim. Mü'mine kin ve adavet beslemek büyük bir yanlıştır. Mü'mine, iman eden herkes. Evet.